Değil kısmet alır alır götürür.
Emi selamünaleyküm.
Ne olacak? Aleykümselam.
Sen hoş sefa geldin memlekete.
Hoş bulduk sana kurban, hoş bulduk sana.
Ne içsen ne var ne yok.
Valla vallahi geldim ben bu Aşkala'da kartol yemeye.
He.
Başka ne yedim hele de kartollar şahane ki bulgur bulgur.
Bulgur bulgur kartollar.
He, he ekmekleri görmüşsen baksana somunlar da geldi.
He.
He. Lavaşlar nerede? Bizde lavaş kalmadı ki.
Lavaşınla hamur lavaş ya.
He.
Lavaş şimdi İstanbul'da, Aşkala'dan lavaş kalkmış oraya gitmiş. Daha burada yok.
Burada yok.
Hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk kardeş. Bana
Nasıl Meryem abi?
Çok güzel, bulgur bulgur.
Bulgur bulgur. <laughs> Celal emi ne var ne yok?
Valla valla gözden kurban hele otur bir kartoldan bir tane ağzan vereyim.
Sağlığı, sıhhati.
Hele tadına da sen de bak.
Yok. <laughs> Ben yemeyeyim.
Hele bakayım tadı nasıl, iyi mi kötü mü?
Hele bir bak. Hele bir bak tadına.
Oo.
Yanmayasan.
He. Çok iyi.
Çok iyi.
Hele iyi ki bulgur bulgur adamın, adamın ağzında ezir.
Bulgur bulgur. He, afiyet bal şeker olsun.
Sağ ol.
Adnan abi sen ne içsen?
Vallahi kartol yiyeceğiz.
He, sağ ol.
Kartol pişirdin.
Kartolu bir şey.
Haşladım işte,
Günün...
Haşladı, haşladı.
az olanları haşladık, doğradık.
Gitti hacının yukarıya çıktı, kartollarını çaldı.
Çaldım.
Ben de dedim ki ola acık fazla al, böyle azıcık alma, çok al ki
Ne bileyim böyle.
He.
pişire. O da öyle kucağına almış üç beş tane. Ola fazla al, herif verir daha ne ister Allah'tan.
E yani niye az daha fazlalaydı millet hep yiyeydi da.
Aa ye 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 ye. He.
Aslında bir çuval alaydık.
<laughs>
Hiç. Ben sana dedim ki al orada boşu kovanın içine doldurmuş da.
Ağabey nasıl dadı?
He.
Afiyet baş şeker olsun. Sesin de çıkmıyor neyse.
Ya.
Şu anda meşgulüm abi.
Sen niye gelmişsin? Gel ye.
Meşgul sen. He, meşgul sen.
He.
Celal ağabey.
Ece.
Hele bir tane.
Şimdi kartolu çaldım. Şimdi hacı karıdan korkuyor.
Evet.
Onun için dedim ki pişirmişsen? Dedi ki valla pişiremiyorum.
He?
Dedim niye karıdan korkuyorsun?
Heh.
Dedi ki he. E dedim ki deh demeden giderse at, eğer söz dinlerse evlat, eğer evde iyiyse avrat, ne eylersin geline gir oyna çık oyna.
Evet.
Deh demeden gitmezse at, eğer söz dinlemezse evlat, eğer evde senin hanımın huysuzsa ne eylersin ölüye, gir ağla çık ağla. Onun için bize patatesi getir vermişsen. Sen hacısan, o nasıl hacı? Ya gir Allah'ını seversen sus hele ben tamam, bu şaşırttı.
Afiyet bal şeker olsun hepinize.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Sen de hoş sefa geldin tekrar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hemşerilerimize ne söylemek ister?
Anan koruna nur yağa, sağ ol.
Seni de Meryem abi az yavaş da bize de kalsın. Yudiysan.
Duramam ben çünkü çok güzel.
E ne oluyor?
Çok güzel de.
Yok ya, deve kimin kunt, deve kimin kunt yudur ya.
E durun misafir yesin de mis... He ya.
Hele işimiz Allah'ın sen.
Misafiri söze tuttuk bunlar yudir hele bunların halına.
He. Sen de ye, sen de.
Devam devam. Afiyet bal şeker olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Eyvallah.